Hoş geldin karıcığım.
Bana karıcığım deme. Konuşalım gideceğim.
Ayakta kaldım böyle. Gel içeri geçelim. Beni vuramayacağını ikimiz de çok iyi biliyoruz Nefes.
Bana dokunmaya kalktığın an bu tetiği çekerim.
Evlenmeden dokunmam zaten. Bundan sonra sana dokunduğum ilk anda üzerinde gelinlik olacak Nefes.
Asla, asla seninle evlenmeyeceğim.
İçeri.
Bu ne?
Geleceğimizi planlarken aç kalmamızın bir anlamı yok değil mi Nefes? Hem evlilik teklif etmeden önce kızı yemeğe çıkarmak adettendir.
Seninle asla evlenmeyeceğim.
Sana tekrar ve tekrar Tahir'in özgürlüğünün benim elimde olduğunu hatırlatmam mı gerekiyor Nefes? Ya da hayatını her an karartabileceğim avcumun içindeki nazardan mı bahsetmeliyim? Biliyor musun? Nazar asla bir sen etmiyor. Bir kere kız aptal. Seni gerçekten şizofren zannediyor.
Bu sesi hatırladın mı? Demek Nazar'ın helak olması seni ikna etmeyecek. Peki. Evlerine varıncaya dek her şeylerini ele geçireceğim kaleliler de mi seni bana getirmeyecek Nefes? Olur. Peki ya Tahir? Bugün mahkemesi var. Tutuklanıp hapse girecek. Peki ya Yiğit? Oğlumuz. Mahkeme bana Yiğit'i verdiği zaman ne yapacağım biliyor musun Nefes? Onu da alıp buralardan çok uzaklara gideceğim. Bir daha asla bizden haber alamayacaksın. Oğlunu bir daha asla göremeyeceksin. Nerede olduğunu asla bilemeyeceksin. Sert bir oyun başlıyor Nefes. Oynamaya hazır mısın? Tabii bütün bunların olmaması sana bağlı Nefes. Bırak insanlar huzur içinde yaşasınlar. Sen de oğlundan ayrılma. Ne dersin? Evleniyor muyuz? Evlenmiyor muyuz?
Bana uzanan her eli kıracaksın değil mi?
Sen benimsin Nefes. Benim olana uzanan her eli kırarım.
O zaman sadece benimkini kır.
Yani evleniyor muyuz?
Evleniyoruz.
Teşekkür ederim Nefes. Teşekkür ederim. Yemeğini ye. Yemeyecek misin? Peki o halde. Hadi gidip oğlumuzu okuldan alalım. Ondan sonra da evimize dönelim.
Karadeniz güzel de evimizi çok özledim. Bunlar nereden çıktı ya? Nefes. Nefes!
Seninle asla evlenmem.
İn aşağı! İn!
Uzaklaştırma yasağı olmasına rağmen beni kaçırıyordu. Şikayetçiyim.
Seni kaçırıyor muydum?
Evet.
Nefes? Kız bir şey mi oldu?
Asiye abla bir içeri geleyim mi?
Oy nenem ya Rabbi. Saniye Hanım içeride delirdin mi?
Of Asiye abla şimdi Saniye Hanım falan takamayacağım ben. Bir çekilsene.
Bana layık elti dedim ama sen beni de geçtin ha. Yürek mi yedin kızım sen?
Uf, Asiye abla vallahi boğaldım.
İyi haydi geç bari Saniye Hanım'ın gününü şenlendir.
Uy, senin burada ne işin var?
Hayırdır, bazı bir durum mu var?
Anlatacağım ama abi. Önce...
Çık! Çık evimden!
Ana!
Çık!
Ana bağırma vallahi boğazlarım patlayacak ha!
Bu karı bu evden gidecek.
Kalmak gibi bir isteğim yok zaten Saniye Hanım. Tahir'i kurtarıp çıkacağım.
Ne diyeceksin, ne diyeceksin?
Hah, Mithat abi geldi. Kapıyı aç.
Mithat abi.
Tahir'i kurtarmak istiyorsan defol git buradan. Ana bak, ağzını açarsan sağ ömür boyu grev ederim ona göre.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Mithat abi.
Hayırdır? Acil dedin, çağırdın geldik bacım, buyur.
Mithat abi ben bugün Vedat'la buluşuyorum. Sen de beni kaçırdı diye tutukluyorsun. Tahir adam kaçırmak ve zorla alıkoymaktan yargılanacak. Sen de öyle. Ha bir de uzaklaştırma yasağını çiğnemek ve tehdit de var. Ya Tahir için yaptığı şikayeti geri alırsın ya da sen de hapsi boylarsın.
Tahir için yaptın. Tahir için yaptın.
Evet Tahir için yaptım. Oğlum için yaptım. Kendim için yaptım. Oğlumu benden alamayacaksın. Benim de anca cesedimi alırsın. Gerçi sana Tahir onu da bırakmaz ya.
Vedat Sayar'ı silah zoruyla kaçırdığın, aile şirketine ait bir gemide alıkoyduğun ve darp ettiğin iddia ediliyor. Söyleyecek bir şeyin var mı?
Yok.
Evladım, emniyetteki sorguda konuşmamışsın. Savcılıkta konuşmamışsın. Söyleyecek bir sözün varsa burası son şansın.
Sözüm yok.
Karar. Sanık Tahir Kaleli'nin Türk Ceza Kanunu'nun 87. maddesi uyarınca hürriyeti tatil suçundan, sanığın ayrıca Türk Ceza Kanunu'nun 86. maddesi uyarınca darp etme suçundan yargılanmasına tehdit suçu.
Hakim Bey, çok özür dilerim. Müvekkilim şikayetini geri alıyor.
O ne demek o?
Müvekkilim Vedat Sayar, sanıkla arasında bir husumet olduğu için böyle bir şikayette bulunmuştur hakim bey. Aslında Kaleli Kum'un gemisinde kendi isteğiyle bulunuyordu ama sanıkla aralarında bir tartışma çıkınca sinirlenerek böyle bir şikayette bulunmuştur. Yüce makamınızdan çok özür dileriz.
Adaleti yanıltmaktan yargılanacak müvekkiliniz.
Kabul ediyoruz hakim bey. Tekrar özür dileriz.
Sanığın tahliyesine karar verilmiştir.